Herkese merhaba Orkun. Bugüne kadar hep kaslı vücudumla gündeme geldim. Bildiğiniz gibi çok fitim ve bugün bir spor salonundayım. Ee, burada benim öğrencilerim var. Ama vücudunuz böyle olmaması gerekiyor. Gerçek kas böyle değil. Gerçek kas sert değil, yumuşak olmalı. Bunun gibi olmalı, benim gibi olmalı. Ve bugün siz de nasıl kaslı olabilirsiniz onu öğreteceğim. Sen de çok kaslı olacaksın.
Bendeki fakir baklavası zaten. Engin bilgilerinizden bugün yararlanacağız.
Şimdi nasıl kaslı olursunuz detaylarını, inceliklerini göstereceğim. Ve buranın sonunda daha çok daha kaslı olacaksın. Benim gibi olacaksın. Ama tek elle yapmıyorsun. Şöyle yapılıyor abi. Kaldırır mısın öyle? Şimdi ben spora başlamadan önce e, kolumu ve omuz genişliğimi ölçüyorum. Uğurcuğum, Uğur böceği gelir misin? Gel canım.
otuz.
Uğurcuğum bir de omzumu alalım. üç yüz dört en son, şu an kaç?
elli dört.
elli dört. İlk olarak spordan önce ısınmak çok önemli. Vücuda bir zarar gelmemesi için öncelikle ısınmamız gerekiyor. Haydi ısınıyoruz. Böyle bir şey yok abi. Gelin. Gelin. Yani kolay bu zaten. Kolay. Kolay bu zaten. Kolay bu zaten.
Evet, bas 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 bas. Bas.
Ah. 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 Şimdi burada herkesin yapmış olduğu bir hata var. Önemli olan çok çalışmak değil, çok mola vermek. Ben o yüzden her üç dakika çalışmadan sonra bir kırk beş elli dakika mola vermeyi öneriyorum. Alo Murat, ne haber abi? İyi, ne olsun ya, spor yapıyorum. Olur, gidelim mi akşam? Olur olur, ben de gelirim. Tamam. Ruhi de, Ruhi'ye de söyle. Evet, sıra geldi baklava olayına. Herkes bu konuyu çok merak ediyor. Ben her zaman spora yanımda yarım kilo baklavayla geliyorum. Yarısını spordan önce, yarısını spordan sonra yiyorum. Evet, Kemal şu anda boks yapıyor. Kum torbasını tutup ona şaka yapacağım. Ne yapıyorsun ya? Gel, gel, böyle olmaz. Kız gibi vuruyorsun. Kız gibi vuruyorsun.
I believe I can fly.
Ah, ah, özür dilerim, özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi.
Onunki sarkmış, o yüzden sallanıyor.
Kalbim atıyor o yüzden.
Ne yapıyorsun abi?
Kol çalışıyorum.
Böyle kol mu çalışır? Bırak abi onları. At, at. Al şunu. Takıl.
Gitme kal diyemedim.
<laughs> Aklım çıktı. Bu ne abi, böyle olmaz ki bu. Bu çok kolay. Yap. Ha, hadi. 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 Olmuyor abi. Kalk, kalk, çekil. Gel, gel sen üstüme, çekil, çekil. Çağır onları da. Gel abi gel. Gelin abi gel.
Hele hele minnoş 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 hele.
Ya bir fotoğraf çekilebilir miyiz ya?
Tabii.
Ha öyle değil, şey bir dakika. Şöyle arkama oturur musun? Göm abi kafayı. Ha. Şimdi kolları çıkarır mısın yandan? Ha, pazuları sıkar mısın? Ha tamam. Tamam, teşekkür ederim ya, çok sağ ol. Ya usta, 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 şş, bir, bir sallasana beni ya.
İyice yukarı kaldır.
Bir, bir sallasana. Hızlı. Orta. Orta. Biraz daha. Bir tık daha. Evet, süpermiş. Evet, teşekkür ederim. Oh. Hoppa. Selam gençler.
Orkun.
Selam, selam.
Orkun abi.
Selam. Selam.
Ya.
Selam, eyvallah.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Gel hadi çekelim, gel.
Süper olur abi.
Gel.
Hayvan gibisin.
Gel.
Hayvan gibisin. Abi nasıl yaptın bu vücudu?
Abi nasıl yapıyorsun ya?
Hakikaten ya, anlatsana.
Ya fazla bir şey yapmıyorum. Sabahları oralet, geceleri de uyanıp böyle saat iki gibi uyanıp lor peyniri yiyorum.
Gece saat ikide mi abi?
Aynen, tam ikide kalkıyorum, lor peyniri yiyorum.
Lor peyniri. Ne kadar abi?
Evet. yüz yirmi yedi gram. Tam yüz yirmi yedi, evet.
yirmi yedi. Tamam abi.
Küsuratı yok. Ne?
Ben şimdi biraz daha uzunum ya.
Ay yüz yirmi yedi. Hı.
Ne fark eder mi?
Sen yüz yirmi sekiz yeter sana.
Tamam abi. Allah razı olsun.
Tamam. Tamam, ne demek, rica ederim.
Allah razı olsun.
Hele hele minnoş minnoş minnoş.
Lütfen lütfen hiç gerek yok. Tamam o zaman bu videonun da burada sonuna geldik. Çok teşekkür ederim abi hepinize. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ayrıca burayı siz de merak ediyorsanız açıklama kısmına linki koyuyorum. Ee, Levent'te Factory diye bir yer. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kim daha çok barfix çekecek? Hadi. Önce sen, sonra ben.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Emin misin?
Vallahi eminim. Yemin ederim eminim.
Peki buyur.
Bence ben geçerim. Ama öyle mi? Diktiğim tamam. üç, dört, on beş. Alet sallanıyor. on altı, on yedi. Kızardı. on sekiz, on. Abi çok rahat ya. Yalan bir. Abi ben yirmi yapamam. yirmi bir. yirmi bir. Nasıl, böyle mi çekiyoruz?
Evet.
Uh.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, çek!
Ah!
Bırak, yirmi, bırak! Çek!
Ah! Ah! Ah!
Bravo Orkun!
Ah! Ah! Ah!